Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün size e, yasaklanan YouTube ve Twitter'a nasıl girebileceğimizi göstereceğim. Ee, bunun bir pek çok yolu var ama ben size sadece iki yolunu göstereceğim. Diğerlerin çoğu V P N alıp o şekilde girebiliyorsunuz. Ancak bunlar birçoğu ücretsiz veya güvenilir olmuyor. Ben size iki tane güvenilir yol göstereceğim. Ee, bunu, bu yollarda herhangi bir program kullanmamıza gerek yok arkadaşlar. Bilgisayarımızdaki temel olan özellikleri kullanacağız. Şimdi birinci yolunu size göstereceğim. Buradan masa üstünde A ikonuna tıklayıp veya denetim masasından da girebilirsiniz. A paylaşım merkezine tıklıyoruz. Bağdaştırıcı ayarlarını değiştir e, butonuna tıklayıp internet ağına tıklıyoruz ve özellikler deyip buradan e, internet protokolü dört sürümüne tıklayıp özellikler diyoruz tekrar ve aşağıdaki D N S sunucusunu kullan e, ibaresine tıklayıp buraya e, D N S ayarımızı giriyoruz. Ben bir not defterine hazır bir şekilde yazmıştım. O şekilde tekrar gireceğim. Burada e, D N S, Yandex D N S'sini ben kullanacağım. Hani diğer D N S de oluyor ancak e, sıkıntı çıkartabiliyor, hatalar oluşabiliyor veya hiç girmiyor. Bu nedenle e, Yandex D N S'sini kullanmanız daha iyi olacaktır. Size önerim budur. Şimdi D N S ayarımızı girelim. yetmiş yedi seksen sekiz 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 yetmiş yedi seksen sekiz sekiz bir. Bakalım doğru mu? Evet, doğru arkadaşlar. Evet, tamam deyip kapat diyoruz ve diğer pencereleri kapatıyoruz. Şimdi e, YouTube'a bakalım girecek mi? Evet arkadaşlar, direkt YouTube'a girmiş bulunmakta. Hiçbir sıkıntı yaşamıyor. Ee, örnek olsun olması amaçlı size bir tane video açacağım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar direkt giriyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi YouTube e, videoları direkt açılıyor, sıkıntı yaşamıyor. Ve şimdi e, diğer konumuza geçelim. Yani host konusuna. Host'ta, host'ta bir takım değişiklikler yaparak YouTube'a direkt bağlanabiliyoruz. Onu da şuradan yapacağız. Bilgisayarıma girip direkt bölüme tıklıyoruz ve buradan Windows klasör altı adı altında Sistem otuz iki klasörünü buluyoruz. Ve buradan driver bölümüne girip E T C klasörüne giriyoruz ve host dosyasını masa üstüne atıyoruz. Masa üstüne attıktan sonra bunu Notepad veya Notepad Plus'tan açıp düzenliyoruz. Ben Notepad defterini açacağım.
Buradan direkt I P adresimizi kopyalayıp yapıştırıyoruz. Kaydedip tekrar bulunduğu bölümüne atıyoruz. Ve devam diyoruz. Şimdi tekrar bir YouTube'u kontrol edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi rahatlıkla giriyor. Hiçbir sıkıntı yaşamadan videoları tekrar açma şansını elde etmiş oluyorsunuz. Rahatlıkla videoları oynatmış oluyorsunuz. Herhangi bir sıkı, sıkıntı yaşayacağınız halinde benim, e, kanalım olan Gören Web T V adresine yorum atabilir veya ulaşabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olması halinde benim, e, YouTube adresimden bana ulaşabilirsiniz veya w w w nokta gören web t v nokta com adresinden bana ulaşabilirsiniz. İyi, iyi günler arkadaşlar.